Hepinize merhabalar, Nurcan'ın Mutfak Aşkı kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün evde tereyağı nasıl yapılır? Bugün tereyağı yapacağız. Öyle mikserler, robotla değil. Zahmetsiz bir şekilde, size çok zahmet de vermeyecek şekilde yarım saatte 2 kilo tereyağı nasıl elde ettik? Şöyle yaptığım yoğurdun kaymaklarını biriktirdim. 5 kiloluk poşeti kaymağını şöyle makineme alıyorum. Bu makineyi her yerde bulabilirsiniz. Trendyol'da özellikle bulabilirsiniz. Ve üzerine 1,5 litre soğuk su ekliyorum. Açıyorum, düğmesine basıyorum. Hepsi bu kadar ve çalışmaya başladı makinem, görüyorsunuz. Kapağı açık bir şekilde de olabilir ama etrafa sıçrayabilir diye kapalı bir şekilde yapmanızı öneririm. İlk 5 dakikada hemen böyle baktığınızda zaten tereyağı oluşmuş diyorsunuz ama kesinlikle burada kapatmıyoruz ve tereyağı değildir, daha kaymaktır ve içinde baya bir tereyağı kalıyor. En az 15-20 dakika makineyi çalıştırmanızı öneririm. Şöyle 15-20 dakikadan sonra buzlu su koyuyorum çünkü almada zorlanıyorum. Çok yumuşak, havalar ısınmış. O yüzden biraz böyle buzla koyuyorum ki almamda kolaylık olsun diye. Yoksa çok yumuşak ve almakta zorlanıyorum. 2 dakikalık buzlu suyla da çalıştırdıktan sonra şimdi tereyağımı üzerinden alabilirim. Arta kalan suyu, ayranını da ne yapıyoruz? Onu da dökmüyoruz tabii ki. Güzel bir tereyağı bu makineyle yapıyorsanız eğer almak için en az 20 dakika çalıştırmanız lazım. Kesinlikle ilk öyle 5-10 dakikada o kaymaktır tadı, çünkü tereyağı tadı değil kaymak tadı oluyor. İyice çalıştıktan sonra şöyle güzelce gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ve üstelik yorulmadan makineyle yapmak en iyisi, en kolayı. Blenderla, robotla, mikserle, bidonla hepsini denedim. Çok yorucu, çok zahmetli oluyor. Üstelik mikserimize de yazık, kıyamıyor insan o kadar saat çalışmaya. Beni 5 dakika, 10 dakika, 3 dakika diye paylaşıyorlar ya, kesinlikle olmuyor. Öyle 5 dakikada olmuyor yani. Ve tereyağımızı hepsini alıyoruz. Önce hepsini yapacağım. Ondan sonra yıkama işlemine geçeceğim. Gördüğünüz gibi maşallah çok da güzel oldu. 10 litrelik sanırım makina.
Ama ağzına kadar doldurmuyoruz ve ayranımızı tencereye koydum. Onu da ocağa alıyorum. Bunu da kaynatıp lor yapacağım. O aşamaları çekemedim. Bu kadar çekebilmişim. Şimdi tereyağımı yıkamaya geçiyorum. Tüm tereyağımızı, kaymağımızı hepsini yaptık. Büyük bir leğene boşalttım. Ve şimdi üzerine şöyle buzlu su döküyorum. Buz var zaten daha içinde. Eğer yapacaksanız önceden dolaba su koymanızı öneririm. Çünkü elinizin sıcaklığıyla bile o sıcak onu eritiyor ve buzlu su olmadan asla yıkayamazsınız. Ne yapıyoruz? Burada tereyağımızı şimdi yıkıyoruz. İçindeki tüm suyu, sütü alana kadar. Bir suyu değiştirdim, ikinci su. Eridiği için elinizle oynarken bayağı eriyor. O yüzden bayağı bir su, buz koymam gerekiyor. Ve elimle böyle cimcikleyerek, mincikleyerek bu şekilde içindeki tüm kabarcıklar oluyor ya, o kabarcıklar böyle birleşecek. Tamamen elinize aldığınızda böyle kabarcık olmayacak içinde, kaygan olacak. Tekrar suyunu değiştirdim. Berrak bir su çıkana kadar yıkıyoruz. 3 suda yıkadım ben. Gördüğünüz gibi artık suyu temiz, berrak, beyaz değil ve yağ da çok kayganlaştı. Gördüğünüz gibi böyle pürüzsüz bir hale geldi. Pürüzsüz, gözeneksiz olana kadar bu şekilde suyun içinde onunla oynuyoruz gibi diyebilirim. Bakın, bakar mısınız? Çok güzel oldu ve suyu da bayağı berraklaştı. Evet, şimdi yıkama işlemi bitti. Şekil verme sırası geldi. Şimdi suyumuzu değiştiriyoruz. Çünkü şekil verirken de soğuk suya ihtiyacımız var. Tekrardan üzerine soğuk su koydum ve elimle şöyle kullanma şeklinize göre şekil verebilirsiniz. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Siz nasıl yapıyorsunuz? Tereyağını önerileriniz varsa yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hepsini bu şekilde şekil verip dondurucuya koydum. Gördüğünüz gibi taş gibi olmuş. Ondan sonra poşetlere koydum. Tabii ki hepsi bu değil. Diğer yarısı daha dolapta. Onu sunuma almadım. Bu şekilde videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.